Vlog çekeceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Burada gülen yüz var. Ayı. Toplar. Sonra burada patlak top var. Çok tatlı arkadaşlar. Burada bakın. Çok güzel. Çok tatlılarmış. <laughs> Bakar mısınız? Bunu galiba suya koyduğunuzda hareket ediyor çünkü böyle hareketli. Eklemli. Çok tatlılar. Bakın. Bakın arkadaşlar, bir sürü bebekten var. Şurada yine o ayıdan var. <laughs> Ayıcık. Bir sürü, bakar mısınız? Bebekler. Burada gülen yüz. Ve şuradakinden. Ay, burada kılıç var. Bayağı uzun bir kılıç bu arada. Burada bisiklet var çocuklar için, kaydırak var. Hem de kocaman. Burada havuzun kenarına falan koyunca çocuklar oynuyor o yüzden iyi oluyor. Burada da bir tane kocaman bir şey var. Bunu öbür taraftan çekelim arkadaşlar. Bakar mısınız, burada salıncak var, müthiş. Evet, şurada kocaman bir ayı var. Evet. Yavrusu da var. Arkadaşlar, yavrusu çok tatlı. Sallanıyorlar. Keyiflerine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu ayıymış. Burada yine bebekler var mı büyükleri? Kalp. Arkadaşlar ilk önce pembe var. Pembiş. Pembe yukarı koyalım. Bakar mısınız? Çok tatlılar. Bakar mısınız? Çok tatlı. Onlar bayağı oynardık ya. Tekrar sana geldik ayıcık. Evet arkadaşlar, burada da akülü araba var. Ya kocaman. Buradan döndürüyorlar. Çok arkadaşlar, buradan başlatılıyor. TV de var. İki kişilik hem de arkadaşlar, mesela çocuğa ama iki tane şu an alabilir. Burası su şeyleri var. Tabancası. Bunlar yazın bayağı iyi oynanıyor gerçekten. Hadi kuzenlerinizle toplandığınızda. Bu da çok güzel. Sandalyeler, sehpalar. Bayağı güzel şeyler var. Bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar bunları göstereceğim. Bakar mısınız? Bayağı güzel yani. İçi böyle. Çoraplar, bebek.
Burada şey eşyalar var yine. Ha, bunlardan araba vardı. Bu kutular da müthiş. Arkadaşlar, bir tane bebek gördüm ama çok güzel geldi. Şöyle arkadaşlar. Galiba hepsi bu. Ha, klip. Bunlar bayağı büyük olanlar. Ben alttakiler büyük hediyeler için galiba. Burada şeyler var. Arkadaşlar, burada böyle yazın kullanılan eşyalar var. Burada bardaklar var. Bakın. Ondan sonra böyle. Çok güzel. Bakın. Burada çok güzeller var. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.